Bu evimizde de kuyu suyu mevcut. Bayağı yoğun çamurlu bir su. Yani tankın dışından kireçleri görebilirsiniz. Bu evimize günde on ton su üreten su yumuşatma sistemi ve aynı zamanda da e, Turblex dediğimiz beş mikrona kadar temizleme hassasiyeti olan bir filtrasyon sistemi kullandık. İlk önce kum ve Turblex filtremizden geçiyor. Geçtikten sonra burada suyumuz, gelen çamurlu su arınıyor. Arındıktan sonra buradaki yumuşatma sistemimize geçiyor. Yumuşatma sistemimizde de suyun içindeki kireci aldıktan sonra gördüğünüz gibi bu borulardan evimize tertemiz olarak suyu gönderiyoruz. Yapan ustanın ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Merter Bey'e hayırlı uğurlu olsun efendim. Foça'dan selamlar.